Sana alkış yok anca finger snap.
Finger No thanks, sizler outfit tek şöyle sayende hepsini piç ettik. Sana yakışanı yaptım. Giderek bunu şaşırdım sandım. Geleceğimden parlak lipstick sürdüm, sıfır gramsın yok kalsın.
Ben bilmiyorum. Yok kalsın. Yanıma renk renk çiçeklerle gel sen de.
Sakın deneme, kaçma, kovalama.
Sakın deneme, kaçma, kovalama.
Alkış yok anca finger snap.
Finger snap.
Snap, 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 snap.
Şey ama sen ünlü rapçisin hani.
Yoruldum amına koyayım. Ya Rana'nın istekleri için mi geldik buraya?
Geçirmiş gibi.
Amına koyayım. Bu şekilde nasıl açıldı amına koyayım?
Ben aşkım. Ağaç hatıra. Bir günde bahar gelmez.
Derin bir
Ay. Nice sultanlar.
ölümsüz aşklar var da.
Bu ne lan? Bu çocuğu olan mı?
Evet, çocuğum. Çocuğum. Bu benim hayatım. Beni böyle üzemez bile. Nelere dayandın?
Nelere sen bu sabah?
Sen bunu da atlatırsın. Çocuğuna anlatırsın. Seni. Abi ben nereye düştüm? Abi. Söyle. A demiyor ama hmm diyor.
Hmm.
Ben yapacağım amına koyayım.
Kalbinde kim var, o mu?
O mu yoksa ben miyim?
Gözler beni arar, kalbin onu düşünür. Zaten hem de nasıl.
Üzgün, ah ben üzgün. Yapma, herkes çok üzgün.
Yanlış anlaşılacağız. Bizden gitti. Sakla bence, dur bir canım ya da akşamı bekle, kal sakin.
Allah belasını versin bu erkeklerin. Hep üzüyorlar bizi.
Çiftimizi sahneye bekliyoruz falan dedi. Meyhaneler sen, içtikçe biten ben. Sesim çıkmıyor. O sensin. <laughs> İstemediği şarkılar açtığında böyle yapıyor.
Umrumda değil.
Attım kendimi.
Attım kendimi.
Umrumda değil. İyi ki bitti. Çoktan alıştım. Yok. Canım ne isterse onu yapıyorum.
Kızıyorum.
Kızıyorum. Çok kızıyorum amına koyayım.
Çok kızıyorum. Üzmek istiyorum seni.
Canını yakmak istiyorum. İyi ki bitti. Abi bu şarkı beni çok üzüyor ya.
Abi.
Garip sancısı.
Babalardan para babalardan hayır ben sana bakmam, Beyza baksın sana.
Hiçbir şey kalmadı elimde başka. Para ve gözyaşlarımdan. Dans etmem gerekiyor oğlum. Lanetler. Acılarımı hisset. Bir Mecnun'a ararım aşkımı. Dön beni yine sev, halimi anla aşkını.
Özledim seni çok.
Abi bu şarkıyı yazmak için nasıl bir dert?
Mesela bu şarkı yazmak için nasıl bir seks?
<laughs> Evet bu arada. Kırmızı fen, kırmızı bira.
Kırmışım ben fıttırırken. Geceler daha acımaz gündüzden der gece var. Geceleyin hem der hem iş hem e- eğlence var. Duygularım karma karışık, uyanırım uykularımdan.
Işık daha parlak. Çekik bir nefesler. Peşindeyken
Yaşarım bir başıma.
Ah delikanlıydı bir zaman.
Teşekkürler.
Evet biz Beyaz Çoraplar.
Evet biz Beyaz Çoraplar. Abi benim boyum yanınıza Allah aşkına bir gelsene, çok komik. Oley.
Anlatırsın. Ananın amına anlat. Ananın amına.